Kendimize yaptığımız en büyük kötülüklerden biri ne hissettiğimizi yargılamaktır. Hissedilen duygunun uygun olmadığını ya da yersiz olduğunu düşündüğümüzde çoğu kez duygumuzu reddederiz, yok sayarız, inkar ederiz ya da bastırırız. Mesela kendimizi iyi olmaya, güçlü görünmeye zorlamak gibi. Ama duygular yokmuş gibi, onları hissetmiyor gibi davranmamalıyız. Bu çoğunlukla işe yaramaz. Duygu oradadır. Bastırılsa da var olmaya devam edecektir. Bazı durumlarda duyguları bastırmak anlık olarak işe yarayabilir. Ama bunu her seferinde yaparsak bu duygular birikir, birikir ve bir şekilde ya bedenimizin dışına ya da bedenimizin içine doğru patlar. Duygulara izin vermek. Bunun yerine özellikle içinde bulunduğumuz bu günlerde duygularımıza alan açarak, yani kendimize duygularımızı hissetmeye izin vererek başlayabiliriz. Duygularımızı ortaya çıktığı şekliyle evimize bir misafir gelmişçesine kabul ediyor ve olduğu gibi bedenimizde var olmasına izin veriyoruz. Evimize gelen bu misafiri ne kadar güzel ağırlarsak, neden geldiğini, neye ihtiyaç duyduğunu ne kadar iyi anlarsak, hangi mesajı iletmek istediğini öğrenir ve iletmesine izin verirsek, onu güzelce uğurlayabiliriz de. Yani duygularımızı reddetmek, dinlememek, yok saymak ve direnmek yerine onların içimizden gelip geçmesine izin veririz. Bu şekilde zihnimizi ve bedenimizi, yani içimizi daha sağlıklı bir şekilde koruyabiliriz. Elbette bugünlerde misafir gibi ağırlamak çok da zahmetli ve zordur. Zorlanacağımız bir misafiri ağırlamak bazen destek gerektirebilir. Eşimiz, dostumuz, akrabamız, komşumuz gibi güvendiğimiz insanlardan bu gibi durumlarda bizi dinlemelerini ya da sadece yanımızda durmalarını isteyebiliriz. Bazı duygularsa çok çok acı verici olabilir. Bu durumlarda da profesyonel bir desteğe başvurmayı tercih edebiliriz. Tıpkı mutluluk, sevinç ve neşe gibi korku, üzüntü, öfke, kaygı gibi zor ve hoş olmayan duyguları hissetmek de normaldir. Zor olsalar da bu duyguları yaşamak ne zayıflık, ne abartı, ne de dengesizlik belirtisidir. Kendi içimizde olup bitenlerin ne kadar farkında olur, ne kadar dikkat verebilirsek, nasıl harekete geçeceğimizi o kadar iyi seçeriz. Mesela öfkeli olduğumu fark etmezsem, sonradan pişman olacağım şeyler söyleyebilir ve davranışlar sergileyebilirim. Fakat bir yandan kızgınlığımın farkında olurken ihtiyacımı görebilirsem, kontrolsüz şekilde değil, o anki ihtiyacıma uygun şekilde hareket edebilirim. Bir tartışma sırasında öfkeyle konuşmak yerine söyleyeceklerimi sakinleşene kadar erteleyip neye öfkelendiğimi ve neye ihtiyaç duyduğumu sonrasında anlatabilirim.
Duygular faydalıdır. Duygular faydalıdır çünkü o anda neye ihtiyacımız olduğunu belirtmek için bize uyarılar gönderirler. Örneğin susadığımızda nasıl bunu bedenimizde hissediyor ve su içmeye gidiyorsak, duygular da bu şekilde ne yapmamız gerektiğinin mesajını verirler. Susadığımızda kendimizi sürekli susturduğumuzu ve susamış olduğumuzu reddederek hiç su içmediğimizi düşünsenize. Bu, yaşamımızı sürdürmemize engel olur ve bizi ölüme doğru sürüklerdi, öyle değil mi? Duygularda da durum aynıdır. Unutmayın, duyguların belirtmek istediği mesajlar her zaman kişiseldir ve durumdan duruma göre değişkenlik gösterir. Örneğin üzgün hissetmek hali insandan insana ve zamana göre değişir ve paylaşmak dışında başka ihtiyaçları da kapsayabilir. Mesela paylaşmadan sadece yan yana durmak, yas tutmak, anlatmak, ağlamak, bazen de yaratıcı bir faaliyet yapmak, birine yardım etmek gibi. Her duyguyu farklı zamanlarda, farklı şekillerde hissedebiliriz ve her defasında ihtiyaçlarımız da farklılaşabilir. Önemli soru şu anda ne hissettiğimiz ve ihtiyacımızın ne olduğu. Duyguları hissetmek ve yaşamak insani bir haktır. Herhangi bir duyguyu yaşamak için izin alınması ya da birileri tarafından doğru, uygun bulunması gerekmez. Nasıl, neden böyle hissettiğimizi ispatlamak ya da birilerinin onayını almak zorunda değiliz. Doğru duygu, yanlış duygu diye bir şey yoktur. Herkes her durumda farklı duygular hissedebilir, farklı ihtiyaçları olabilir. Hissettiklerimizi olduğu gibi hissetmeye hakkımız var. Fakat duygularımızdan dolayı kendimizi suçlu hissediyorsak, bundan utanıyorsak, kendimizi değersiz, yetersiz ve beceriksiz görüyorsak, şu anki duruma hiç katkı sağlamayacak şekilde içimize zehirli bir tohum ekiyor olabiliriz. Belki daha önce böyle hissetmemize izin verilmediğinden, belki de hiç alışık olmadığımızdan. Duyguları hissetmek ve yaşamak insani bir haktır. Duygularınızın geçerli olup olmadığını, doğru ya da yanlış olduğunu, gerçek ya da hayal olduğunu size kimse söyleyemez. Hissettikleriniz size aittir ve kimsenin bunu yok sayma hakkı yoktur. İçimizde yaşadıklarımız bizim kendi gerçeğimizdir. Bu içsel tepkiler sadece bize aittir ve hissettiklerimiz bizim sorumluluğumuzdadır. Bir başkasını bize hissettirdikleri nedeniyle suçlayamayız. Duygularımızı hissetmek ve yaşamak hakkımızdır. Fakat biz bunun tersini öğrendik. Belki şu anda duygularımızı yargılıyor veya reddediyoruz. Çünkü çocukluk döneminde duygularımızın doğru olmadığını, onlara güvenemeyeceğimizi öğrenmemizi sağlayan cümleler duyduk. Belki de duygularımızı inkar etmeyi öğrendik.
Belki de bastırmayı öğrendik. Büyüklerin mutsuzluğunun sebebinin kendimiz olduğuna inanmış da olabiliriz. Yani muhtemelen geçmişte duygularımızı bastırmak zorunda kaldık. O günde, şimdi de bunu yapmış olmamız çok normal. Çünkü duygularımızı misafir gibi ağırlamak ve deneyimlemek için gerekli destek, araç ve kaynaklara sahip değildik. Dolayısıyla bu duyguları hayatta kalmak, kabul edilmek, uyum sağlayabilmek için bastırmak zorunda kaldık. Fakat şimdi, şu anda bu şekilde bastırılmış duygular yaşanmayı ve bedenimizden akıp dışarı çıkmayı beklemekte. Bu duygulardan özgürleşme, onlara eşlik edebilme, ihtiyaçlarını dinleyebilme işini kendimizi hazır hissediyor ve yapabileceğimizi düşünüyorsak kendimiz yapabilir veya bir yakınımız ya da bir profesyonel eşliğinde gerçekleştirebiliriz. Tüm duygular kabul edilebilir. Fakat onları ifade etmenin tüm biçimleri değil. Duygularımızı ifade etmemizin uygun ve sağlıklı yollarını bulmak bizim kendi sorumluluğumuzdadır. Bazı ifade biçimleri daha sağlıklı ve uygundur. Örneğin çok kızmış olma ve bu öfkeyi yaşama hakkımız kesinlikle vardır. Fakat bunu bir başkasına ya da kendimize zarar vermeyecek şekilde ifade etmenin yollarını bulmamız gerekir. Mesela bir yastığa bağırarak vurmak gibi. Kendimize empatik bir şekilde yaklaşarak ifade edebiliriz. Öfkemizi bedenimizde hissederek ve onun fiziksel belirtilerini gözlemleyerek de duygunun izini sürebiliriz. Bir kum torbasına ya da bir şeylere zarar vermeyecek şekilde bir yerlere vurarak da. Saldırgan bir konuşma biçimi seçmemek kaydıyla öfkemizin sebeplerini başkalarına anlatıp paylaşabiliriz de. Yani herhangi bir olayda hissettiğimiz duygular bize aittir. Duyguları deneyimlemek en doğal hakkımızdır. Ancak bu bize onları istediğimiz gibi ifade etme hakkını vermez. Duygumuzdan kaynaklı şiddet içeren sözleri veya eylemleri de haklı çıkarmaz. Çoğunlukla duygularımızı ifade etme biçimlerini yeniden öğrenmemiz gerekebilir. Bu da çok doğaldır. Duygu hissetmek insani bir durumdur. Hissettiklerini hissetmeye hakkın var. Bunu ifade etmenin doğru yollarını bulabilirsin.